Merhaba arkadaşlar, ben Yücel. Bu videoda iPhone telefonlar için ekranın nasıl videoya alındığını göstereceğim. Öncelikle ayarlara geliyoruz. Ayarlardan denetim merkezi ve denetimleri özelleştire tıklıyoruz. Arkadaşlar, bu sayfa geldikten sonra dahil et ve daha fazla denetim seçenekleri var karşımızda. Burada ekran kaydını ben dahil ettiğim için şu anda dahil et kısmında, fakat sizde daha fazla denetim kısmında görünecektir. Örneğin ben şu an alarmı dahil edeyim. Alarma tıkladığımızda alarm seçeneği dahil et kısmına gelecek. Tekrar ben bunu kaldıracağım. Siz de ekran kaydına tıkladığınızda ekran kaydı dahil et kısmına gelecek. Gördüğünüz gibi. Buraya geldikten sonra telefonunuzu alttan kaydırıyorsunuz ve aşağıda en altta bir tane nokta işareti gelecek arkadaşlar. Buna tıkladığınızda 3'ten geriye doğru sayacak ve ekranınız video almaya başlayacak. Videoyu alırken telefonun üst kısmında kırmızı bir çizgi çıkacak. Bu kırmızı çizgi çıktıktan sonra anlayın ki ekranınız video almaya başladı. Videoyu sonlandırmak için isterseniz üstteki çizgiye tıklarsınız. Ekran kaydı vazgeç ya da durdur seçeneği geliyor. İsterseniz buradan durdurabilirsiniz ya da isterseniz de tekrar oradaki noktaya, yanıp sönen noktaya basarsanız ekran kaydınız durdurulacaktır. Bir de arkadaşlar buraya basılı tutarsanız mikrofonun sesini aç kısmı var. Eğer mikrofon sesini aç'a tıklamazsanız videoyu kaydederken sesiniz kaydolmaz arkadaşlar. Sadece görüntü çıkar. Bu da aklınızda bulunsun. Arkadaşlar, videoyu sonlandırdıktan sonra kaydettiğiniz video fotoğraflar kısmına gelecek. Zaten videoyu sonlandırdıktan sonra üstten bir uyarı penceresi gelecek ve videonun fotoğraflar klasörüne kaydedildiğini size gösterecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.